Herkese selamlar millet. Hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gün ne günü? Gün beş yüz tur ne öder günü. Arkadaşlar geldik. Muazzam bir kasamız var. Çok güzel bir betle de çevirme yapacağız. beş yüz tur ne öder videosu için. Peki şöyle hızlıdan geçelim bakalım arkadaşlar. Yüksel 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 yiğidim yüksel. Hmm. Hmm. Kararını veremedim ama şuralar iyi gibi. Şuralar iyi gibi. Bakalım neler olacak. Muazzam bir bet. Satın alma yok biliyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra vuracağız gideceğiz. Turbayı açtık. <laughs> Gönderdik geldi bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Neler olacak hep birlikte göreceğiz. üç yüz altmış ikide başladık diyelim. Evet arkadaşlar. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz sizlere. İlgi alaka gösteriyorsunuz videolara. Teşekkür ediyorum onun için tekrar sizlere. Ben de elimden geldiğince yeni içerik, konsept, artık bir şeyler arıyorum ama oyunlarla alakalı arkadaşlar maalesef çok öyle konsept yaratılamıyor. Çünkü basit, mantığı basit. Ya farmlayacaksın ya adını siz söyleyin, satın alacaksın. Karışık, bazen büyük kasa katlama, bazen küçük kasa katlama, bazen kasa katlama sanatı adı altında paylaşıyorum videoları. Zaten video içeriklerinde de görüyorsunuz neler yaptığımızı. Peki bakalım. Önerilerinize bu arada açığım. Onu da söyleyeyim sizlere. Arkadaşlar varsa önerileriniz, Atilla şöyle yapabilirsin, böyle yapabilirsin gibisinden hepsine tamamen açığım arkadaşlar. Gönderin gelsin. Yeter ki gönderin. <laughs> İzleyenleriniz var evet ama öneri olarak pek bir şey gelmiyor. Pek bir şey gelmiyor. İşin o kısmına da şöyle bir el atarsanız sevinirim arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi kısıtlı. Malzeme kısıtlı. Malzeme kısıtlı. Kafamda bir tane daha bir şey var. Ee, bir ne derler ona? Tur daha var. Bu beş yüz turunu öder, bin turunu öder biliyorsunuz. Benim haricimde yapan yok diye ben zannediyorum. Görmedim de yani. Görmedim de. Bir tane daha bir şey var. <clears throat> Böyle çok ya o ya o ya bu ya şu tarzında değil de daha böyle bonus hunt'a yakınımsı bir bir şey.
planı vardı. Dur bakalım. Onun bir tam böyle tasarımını kafamda oturtmam, bir kağıda dökmem lazım arkadaşlar. Oradan da videolar gelecek. Oradan da videolar gelecek. Merak etmeyin. Şimdi ekranlar güzel dönüyor da aksiyona da girmemiz lazım. Aksiyona girmezsek sıkıntı. Çünkü betimiz yüksek. Aksiyona girmediğimiz anda bize gerçekten sorun çıkartır. Çünkü sadece bir beş yüz turumuz var. Onun harici satın alma yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz biliyorsunuz. Buralarda aksiyon şart. Çok güzelsin. Haydi devam et. Ya devam et o morlara falan. Morlar gitse ya da maviler gitse büyük ihtimal peşine ikisinden biri, artık hangisi gittiyse arkasında da yüzükler gidecekti orada. Bakalım geçen seferki gibi bir doksan K gönderecek mi? Geçen gün turlarken <laughs> arkadaşlar bir anda hatırlarsınız videoyu paylaşmıştım sizlerle zaten. on bir, on iki tane mi on üç tane mi yüzüğü döndürdü. yüz, yüz, yüz x'e attı. doksan bin lira para ödedi. Geçtik gittik. Bu kadar. <laughs> Yaz doksan bin lira kar yaz. <laughs> Alın size kasa katlama. Bu işler böyle. Bu işler böyle. <laughs> Bakalım neler olacak. Ama birazcık bir aksiyona girmen lazım kral be. Çok güzel ekran da keşke scatter olmasaydı orada. Keşke o scatter olmayaydı. Bak burası da çok güzel ekran. Yani madem ekranı o şekil keseceksin scatter'larla, devam et. Devam et yani. Çarpanlar marpanlar geliyor da. Devamının da gelmesi lazım. O kupalar, yüzükler abi ama sal beni ya. Atma şu scatter'ı. Atma şu scatter'ı. Oraya üç, beş, on artık ne atıyorsan. Gerçekten oraya ne atıyorsan onu at ya. Harbiden bak oralar üzücü oluyor.
iki bin lira tumble var. Ekranda bir tane scatter var diye para kazanamıyoruz. Bu arada iki yüz turu geride bıraktık neredeyse. Şu ana kadar her şey üzücü. Yalan yok. Şimdi ne yalan söyleyelim arkadaşlar. Ortalamada da üç yüz elli üç yüz altmış turda free spin'e girdiğini düşünürsek derken <laughs> derken buyurun. Umarım güzel bir şeyler olur. Umarım. Çok güzel. Kırmızılar da ihtimalle orada bak. Kırmızılar da ihtimalle. Abi gö- ekran döndürmen lazım. Ekran döndürmen lazım yani çok boş geçiyorsun. Bir ihtimal yeşiller, morlar ikisi de kaldı. Ya orada bak bir tane yeşil atıyorsun. Yani oraya atsan abi ikincisini yeşilin. Ekranı döndürelim. Oo maşallah, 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 maşallah. otuz beş bin liralık satın alma olarak düşünün. bin sekiz yüz T L. Güzel. Güzel hocam. Gerçekten güzel. Genelde ortalama <clears throat> yüzde on aşağısı yüzde on yukarısıyla çıkıyoruz da. Burası biraz üzecek gibi arkadaşlar. Bir aksiyona maksiyona sokmazsa ya da bu minvalde giderse. Bakalım. Üçüncüyü attı, dördüncüyü atmak zor geldi dayıya. <laughs> Üçüncüyü attı, dördüncüyü atmak harbiden zor geldi dayıya. Ekranlar oynamadı. İki tane çarpan attın da. Tamam. Ama at bari dördüncüsünü de gönder onun ya. Ay ay. Bu Atilla'nın derdi ne zaman bitecek acaba? <laughs> Bu Atilla kardeşinizin derdi ne zaman bitecek acaba? Merak ediyorum ben de. Çok güzel ekranlar. Yine scatter attı.
Betimiz yüksek olduğu için Tumble bir anda bin beş yüz iki bin lira varabiliyor. Anlık bir şekilde. Ama işte oralarda sağ olsun kral ödeme yapmak yerine scatter atıyor. Scatter atıyor. For example gördünüz. Tumble bir anda yükseldi yine. Sarıları mı götürmeye çekindin? <laughs> Sarıları mı götürmeye çekindin? Bak gene aynı muazzam ekranlar. Bir anda kasa, şey Tumble nereye vardı gördünüz. altı bin lira şu an Tumble. Ah. Ah ne diyeyim ki. Ah ne diyeyim ki. Vazgeçmiyor ya bu sevdadan vazgeçmiyor. Yani vazgeçmiyor. O neymiş böyle? Hocam bu inadın sebebini öğrenebilir miyiz? Biz ne günah işledik? Bizim elli bin liramıza çöktün. Ha? Biz sana ne ayıp ettik yani? Sen bizim elli bin liramıza çöktün. Ben onu anlamadım yani. Beş sembolleri de yedi yedi bırakıyor ha sürekli. Ekrana geldiler mi mutlak yedileniyorlar yani. Ne oldu orada? Niye durdu bir anda? Alo, biz buradayız ha. Of, yapma bunu. Bunu yapma bak. Attı yüz x'e. Boş geçti. Ah işte ah ah işte ah ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki arkadaşlar? Attı mı attı. Gene attı. Gene attı ama Bugüne kadar attıklarından sadece bu beş yüz turlarda bir kere para kazandık. O da <laughs> bir şeye değmedi yani. Gerçekten bir şeye değmedi. Ekran çok öyle oynamamıştı. Burada hiç oynamadı. Lan oğlum lan. Lan oğlum lan dede. Lan oğlum lan dede. Lan oğlum lan dede. Yapıyorsun bu sporu. Vallahi seviyorsun ya. Ezmeyi bizi. Ha, tabii. Ekranın gittiği yere de altı x at. Haklısın. Vallahi haklısın ya. Yemin ediyorum haklısın. Ekranın gittiği yere altı x at. At buralara işte. At buralara. Ne güzel dönüyor ekranımız. Cayır cayır. Muazzam ekran gene oynadı. Gitti oraya bir tane scatter attı abi. Ne diyelim? Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Yüzükler yedi kaldı. Bari bir free spin'e sok da güzel bir para ver ya. Son artık seksen beş turun içerisindeyiz. Üçlü üçlü gönderiyor. İkili üçlü. Yapıyor bir şeyler yapıyor da. Bizim yararımıza değil yaptıkları şu an. Düşünün beş semboller gittiği anda üç bin beş yüz T L tumble var. Gene scatter attı. Allah Allah. Allah Allah. yirmi x. Ekran ilerlemiyor. <laughs> yirmi x var ekranda, ekran ilerlemiyor. Değişik. Harbiden değişiksin dayı. Yani o sarılar gidebilir, yüzükler gidebilir, ilerleyebilir o ekran. Yalnız ben bir şeyi fark ettim. Bilmiyorum ya da bana mı öyle geliyor gerçekten arkadaşlar bilmiyorum. Yani bunun kesinliğiyle alakalı bir şey söyleyemem. Dedenin normali gerçekten ödeme konusunda iyice absürtleşmiş bir durumda ya. Dedenin bininden daha çok para kazanıyoruz arkadaşlar. Hani şu anki bu geçirdiğimiz beş yüz turla alakalı olarak konuşmuyorum. Onu da söyleyeyim. Gerçekten dedenin bini bu normal halinden daha çok para ödüyor.
Bana öyle geliyor yani. Gerçekten bana öyle geliyor. Bilmiyorum siz ne düşünürsünüz bu konuda. Son tur artık. Son turda bir şeyler yapmam dedi. Beni hiç ilgilendirmez dedi. Valla güzel zarar yazdı. Yalan yok. Şimdi ne yalan söyleyeyim. Güzel zarar yazdı ama dediğim gibi arkadaşlar bu videolar böyle gelmeye devam edecek. İşin farm tarafını da eksik etmeyeceğiz. Farm tarafından da ciddi paralar kazanıyoruz. İzlediğiniz için şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.